Herkese merhaba arkadaşlar, Netplay'e hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle beraber Cities:Skylines oynayacağız. Ben bir kayıt aldım. O kayıtta inanılmaz facialar yaşadım abicim. Çünkü bana baraj geldi. Barajı kurayım derken şehri su bastı. Basan su da pis su, pis suydu ve herkes hastalandı. Ben de o videoyu yayınlamayacağım arkadaşlar. Hani zaten onun da yarıda kestim. Çünkü hiçbir şey beceremedim. Ne koyarsam koyayım hiçbir şey çalışmadı arkadaşlar. Yani köprü yapıyorum çalışmıyor. İşte metro yaptım mesela. Metro çalışıyor mu emin değilim. Hani metro yaptım ben bir denemelik. Metro ne yapıyor? Metro nerede? Bizim metromuz vardı ya. Şurada bir yerde. Dur. Abi görmüyorum, harbi görmüyorum ya. Bir de gece ne? Şurada. Şurada bizim bir metromuz var. Şöyle bir page down yaparsak bunu görebilir miyiz? Bir dakika hemen buna bakacağım. Evet. Şöyle bir metromuz var. Bizim denemelik. Bu denemeliği yaptık. Hani bu nasıl elektrik gitmiyor abi? Oo yani oha yani oha. Neyse hani baraj geldi. Barajı ne yapayım ne edeyim bilmiyorum arkadaşlar. Yani çıldırdım ya. Yani video 10 dakika video sürmüştü. 10 dakikalık videoda ben deli gibi baraj kurmaya çalışıyorum. Hani olmuyor da. Öyle de olmaz. Acaba diyorum ki bu pis sudan mı? Çünkü burası komple pis su oldu artık. Ve o yüzden de çok radikal bir adım atıyorum arkadaşlar. Gene barajımız için de şurayı alamıyor muyuz? Satın alamıyoruz burayı. Bir gündüz olsun. Bir gündüz olsun. Ya çok kurmak istemiştim ben barajı da artık bunu güneş enerjisinden ya da başka bir yerden tedarik edeceğiz bu elektrik sorununu. Oh, otur diyor. Ulan gene denesem mi? Aa bir dakika dur bakayım. Alacağım ben seni, gel. Dur o bir kalsın. Değişik şeyler yapıyorum arkadaşlar. Belki. Belki not enough money. Oha, çok para abi. Abi bunun... Şimdi koyayım bakayım ben bunu. Ne olacak? Dur şimdi sen bir sakin ol. Evet çalışıyor mu? Oldu. Not operating diyor. Abi ya bu operating kısmı. Gördüğünüz gibi bakın taşkınlar <laughs> taşıyor şu anda. Bakın burayı kestim ben buraya. Bu kurudu burada. Bu gidiyor şu anda buraya. Zaten baksanıza. Bu gidiyor şu anda buraya. Abicim yalnız bu yeni kurduğumuz şeyde de ne bitmez sorunlar varmış. Anlamadım yani. Harbi anlamadım yani neyin ne olduğunu. Ölümüne sorun var ya. Abi Allah Allah. Sen bir çalışıyorsun bir çalışmıyor gibisin. Sen ne iş? Heh güzel. Yaptık. Ben deminki bölüm bunu yapamamıştım arkadaşlar da bu operating normal diyor da bu ne, bu ne iş? Hani üretmiyor musun sen şimdi bize? Üretiyorsun da nasıl üretiyorsun? Neyse. Oğlum elektrik gitgeller yaşıyor ya. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Abi inanmıyorum ya. Harbi inanmıyorum ya. Barajı kurduk, hani barajın şey yapma, yükseltmesi gerekmiyor mu bunu? Ne kadar saçma abi o zaman. Kurdum, her şey bitti.
Millet nasıl hasta oldu anlatamam sizlere. Bu pis suyu basınca şehre taşkın oldu ya. Var ya millet nasıl hasta oldu. Herkes deli gibi. Ya bu baraj bir işe yaramıyor arkadaşlar galiba. Ben bunu çözemedim. Hani bunu çözebilen arkadaşlar varsa bana da anlatsınlar abi, ben de çözeyim ya. Şöyle bir. Neyse en azından böyle bir tatavaya gireriz. Ama ya bir de bunu buraya koydum hani acele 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 acele. Bu kadar oluyor arkadaşlar. Hani bunun daha ötesi yok. Şimdi şöyle bunu böyle bir bağlayacağım. Şu şehri de şöyle bağlamak istiyorum. En azından bunu köprü niyetine böyle dursun bu ya. Hani dursun bu abi. Ya bir de buradan su gelmesi lazım galiba abi. Ne bu ya? Dur abi. Ben hani şimdi mantığı anlamadım. Hani şimdi gece olmuş zaten. Saat kaç olmuş? Dur bakayım ya. Bu baraj için daha var galiba arkadaşlar. Bu baraj <laughs> kurmaya. Ben var ya bildiğiniz şu anda haritanın bir güzel. Anladınız siz onu. Bunu nasıl yapıyoruz? Dur oğlum dur dur. Ya ne grove'u ya Allah aşkına ne grove'u? Bir rahat bırakın beni. Shift mi yapacağız? Level. Level bunu aşağı indirebiliyorsak indiririz. Bunu nasıl kullanıyoruz abicim? Hani neye göre kullanıyoruz bunu? Dur bakayım. Amacım şunu buyla burasıyla birleştirmek. Hani bizim abi herkes hasta olmuş. Millet deli gibi çıldırıyor. Yemin billahi ediyorum abi ne taşkınmış o ya. Abi ne taşkınmış millet var ya deli gibi deli deli ya ne endüstrisi, batıyoruz arkadaşlar, <laughs> batıyoruz. Millet deli, of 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 anam of of anam of of anam of of aman Allah. Hastane var, klinik var, bunlar takır takır ölüyor. Hadi çabuk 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 sabah ol çabuk. Aa evet, elektriğimiz fullenmiş de. Abi bunları ne yapacağız ya? Ne yapacağız oğlum bunları? Oy oy oy. Gözlerimin önünde gidiyor. Bütün emeğim gidiyor. Gözlerimin önünde gidiyor. Mezarlık falan yapayım bari. Ruhunuza El Fatiha ya. <laughs> Abi gidiyorlar ya. Gözümüzün önünden gidiyorlar abi. Durumlar çok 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 karışık. Burada ne bu der ne? Multiple diyor. İçme suyu, içme suyu, bir dakika çözdüm. Vallahi billahi çözdüm. Dur dur. Bakın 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 taşkınlar var. Hala bir taşma var burada. Taşıyoruz abi. Dur dur ben anladım galiba. İçme suyundan şüpheleniyorum arkadaşlar. İçme suyuna pislik mi karıştı? Tam bir skandal. Tam bir skandal olur. Çabuk sabah ol ya. Çabuk çabuk oğlum. İçme suyuna mı karıştın? Allah be. Dur bakayım ya.
Abi çok büyük hata yaptım. Çok büyük hata yaptım. Barajı kurduk ya, barajı. Barajı kurunca pis su geri çekildi. Ve millet pis su içiyor <laughs> arkadaşlar. Millet pis su içiyor. Yemin bile ediyorum millet pis su içiyor. <laughs> Millet pis su içiyor. Şu anda ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Millet pis su içiyor. Onu çözdüm yani şu anda. Zaten bunlar batık. Bunu geç. Al abi, meydanda her şey. Her şey, her şey meydanda arkadaşlar. Her şey meydanda. Geri çekiliyoruz abicim. Geri çekiliyoruz. Ben bir de buraya duvardan ördüm. Gene şey var. Taşkınlar var. Baksanıza abi. <laughs> Denize sıfır oldu. Abicim inanılmaz. Hayatımızın failini yaşıyoruz. Tamam abi, tamam tamam tamam. Dur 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 dur. Sen sakin ol. Abi çok hayatımızın, yani hayatımızın diyorum. Şu oyunun <laughs> of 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 Allah'ım. Allah'ım çektikçe geliyor. Çektikçe geliyor. Çektikçe geliyor, yemin bile ediyorum. Abi. <laughs> Dur dur dur. Arkadaşlar buradan bu oyunu çevirirsem, gerisini siz düşün. Siz zaten bittiniz oğlum. Gidin artık, terk edin burayı da. Abi. Dur ya, dur dur dur. Ben bunlardan şüpheleniyorum biliyor musunuz? Ben bunlardan şüpheleniyorum. Memleket batıyor. Yani bunu engelleyemiyorum. Abi pis su mu karışıyor memlekete? Oğlum ne oluyorsunuz ya? Abi ne oluyor ya buraya? Abi batıyor memleket. Ya bir baraj kurdum, memleket batıyor. Hay çıldıracağım. Ne oluyor lan? Köprü de gidiyor. Köprü de gidiyor. <laughs> İki çıldıracağım, üstüm başım yırtılacak. Köprü de gidiyor. Ben buraya kurdum. Set kurdum ben buraya ya. Bir önceki videodan tecrübeliyim. Bakın ben buraya set kurdum ya. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz? Ne ne? Yok size köprü möprü. Arkadaşlar battık ya. İflas yani. Bunun adı iflastır. Bunun başka bir tatavası yok arkadaşlar. Bunun adı iflastır. Oh, burası da battı. Demek oluyor ki arkadaşlar, bu oyunu oynuyorsanız ve baraj kuracaksanız kurmayın. Ben kurdum şu an, onunla uğraşıyorum. Sıkıntılardayım. Yok size mi? Çabuk abicim bunlar niye ölüyor? Ay çıldıracağım.
<laughs> Ya bir yandan çöp sorunu. Kafayı yiyeceğim. Abicim kafayı yiyeceğim kafayı. Sen buradan geçemiyor musun? Allah aşkına Allah'ın adını verdim ya. Allah'ın adını verdim artık. Yeterin abi. Yeterin ya. İyi, en azından barajımız çalışıyor. Benim hemen kontrolü ele almam lazım abi. Hemen kontrolü ele almam lazım. Oy oy oy. Dur tamam tamam tamam. Ben şimdi sizi üzer miyim? Pis suların içine <laughs> yüzdürdüm insanları. İnsanları pis su üzerinin içinde yüzdürdüm, yüzdürdüm. Abi yani ben böyle bir facia yaşamadım ya hayatımda. Hani ne ya, hayatımda yaşamadım arkadaşlar. Mimar Mert olarak göreve işe giriyorum arkadaşlar. Mimar Mert olarak tepelerinden köprü geçireceğim. Hazır mısınız? Ben ne yapıyorum? İnanın hiçbir fikrim yok. Hani o köprü faciasından sonra ben ne yapıyorum? Şu anda kendimi sorguluyorum ama ben yarın sabah kalktığımda bu videoyu izlediğimde çok güleceğime inanıyorum arkadaşlar. Hani harbi çok güleceğime inanıyorum ya. Çok garip şeyler ya abicim ya. Ayar oluyorum harbi ayar oluyorum şu bağlantı yollarının tatavasına. Tamam. Şu anda yarı yarıya her şey kontrol altında ama yarı yarıya. Şimdi hemen asayişi ele alalım. Ne diyor? Oo, bizim hapishanede de kurmamız lazım abi. Abi hapishane geldi, hapishanede kurmamız lazım. Ay çıldıracağım, üstüm başımı yırtacağım. Harbi üstüm başımı yırtacağım. Buradan gelen giden yok mu ya? Biz bunu kurduk ama buradan gelen giden yok herhalde. Ne oluyor ya? Bunu kullanmıyor musunuz oğlum? Ne iş? O zaman ben bunu yıkayayım abi. Baksana dönüyorlar oradan. Demek ki orayı kullanmıyorlar arkadaşlar. O zaman baraj öyle kalsın ya. Hani ben dedim ki üzerinden geçerler falan filan fıstık. Olmuyormuş. Bir işe yaramıyormuş. Tamam güzel. Bunlar da mutlu oldu. Oh. Yani ipten aldık. Yani şu anda herhalde ipten aldık. Bir dakika ne oluyor burada? Hop sen kimsin? Seni taşıyalım. Dur dur. Seni taşıyalım. Oğlum o aynı yere kurdum. Sakin olun. Şimdi bunu hiç sormayın. Bunun niye böyle olduğunu hiç sor... Bir dakika. Bunun niye böyle olduğunu hiç sormayın abi.
Mümkün olunca şu pislikleri uzağa almaya çalışıyorum. Bir dakika, birazdan deli gibi olaylara... Heh. Tamam, sakin olun. <laughs> Sakin olun. Şu anda öyle özen gösteriyorum ki şu anda anlatılmaz yaşanır. Abi. Ya bir durun oğlum, ben size yenilerini kuracağım Allah aşkına ya. Al, al sana park. Al sana da park. Siz yeter ki gitmeyin ya bu memleketten. Abi adamları pis su üzerinde yüzdürdüm ya. İğrenç, midem bulandı diye ekmek kuran demeye çalışıyorum. Midem bulan neymişsiniz ya. Ya çekil git Allah aşkına ya. Oo, burası var ya fena. Resmen bildiğin pislik içinde oturdular ya adamlar. Pis su içerisinde, pislik içerisinde. Tamam, bunları idare eder bu. Hatta dur bir tane daha kuracağım lan sizin için. Hatta sizin için bir de bunu kuracağım abi. Ama galiba şeyi tamamladık ya. Hala endüstri kur diyor. Oğlum ben nereye kurayım endüstri? Nereye kurayım? Dalga mı geçiyorsun benimle? Fena tutuldum şu an. <laughs> Diyor ki hala ham madde derdinde. Bunlar da zavallım ya. Memleketi su basmış millet. Yani pislik içinde yüzmüş. Hala bunlar ham madde derdinde. Ham maddesi mi kalmış abi? Ham maddesi mi kalmış yani? Neyse, en azından asayişi sağladık. İnanılmaz zordu. Harbi benim için inanılmaz zordu. Bir de çok emek verdim ben bu seriye. Tamam. Asayişi sağlıyoruz abicim. Yavaş yavaş. Şimdi ben şehrin en uzak bölgesine bir tane ne kuracağım abicim? Hapishane. Hapishaneyi kuracağım. Allah'a şükür ki paramız tıkırında ha. Hani paramız tıkırında. Hani paramız tıkırında abicim. Benim şeyim ne kadar abi? Sizin hapishaneniz ne kadar? 120. Oo. 60, 100, 120. Yapacak bir şey yok arkadaşlar buna. Abi hala slap melep diyor. Ay eğim. Ya ben küfür etmek istemiyorum ama size ya. Dur ya, dur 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 dur. Dur dur dur. Ortaya kuracağım. Hazır mısınız? Upgrade road. Hangi yolu upgrade edeceğim? Abi space already occupied. Aa, suya gitti bu. Abi nereye kurayım ben bunu ya? Çıldıracağım. Endüstrinin içinde mi kurayım?
Abi buraya kurdum. O kadar ben yol yaptım ama burası oldu ya. Neyse ya. En azından şey oldu. Asayişi güvenliğimizi sağladık arkadaşlar. Güvenliği sağladık. Bakmayın ya. O zaman şu yolda kes gitsin. Abi var ya. Memleketi su bastı ya. Baksana abi. Bunlar demek bir cacık yaramıyor abi. Bunları yukarıda kurduk. Aşağıda kurduğum zaman da hiçbir şey olmadı. Aman abi, aman abi. Kur şunu da, şunu kur da, şunu kur da abi. Artık ben buraya ev kurabilirim herhalde ya. Kurulun abi o zaman, ne yapayım yani. Lan, lan dur, basma, basma, basma. Gözünü seveyim basma, dur. Pardon, pardon, pardon. Hı. Abi ne iğrençti ya. Bunlar etkiliyor mu ki bunları ya? Lan! Dur lan, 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 lan. Tam kenarında, tam kenarında. Olma, izin veremem buna. Buna izin veremem. Buna izin veremem. Buna izin veremem arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Uf, nasıl elektrik yok ya? Dalga mı geçiyorsunuz oğlum? Ha, bağlanmamıştır. Tamam, güzel. Güzel oldu. Güzel oldu. Güzel, güzel, güzel. No road access şimdi. Sizin zaten var abi parkınız markınız. Koy şunu şuraya. Of. Arkadaşlar sonunda çok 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 zor da olsa düzeni sağladığımıza inanıyorum derken elektrik yok. Oh. Abi hayatımın en zor <laughs> Cities bölümüydü. Ya tabii ki bunda da benim hatalarım var. Hatam yok demiyorum. Bu arada ne oluyorsunuz? Oh. Tabii bunda da benim hatalarım var. Hatam yok diyemem. Hani ama var ya, ipten aldım. Hani harbi ipten aldık arkadaşlar bunu. Artık bilmiyorum ya. Hani efsane oldu. Efsane oldu. Tamam hadi çalış çalış. Artık herkes normal. Hadi hadi. Hadi abi hadi hadi. Ah, tamam. Buraya da bir şeyler yaparız artık. Uf. Nasıl ya? Abi bizim buradan da bir köprü çekmemiz lazım. Tam şuraya ya. Onu da yapayım bir dakika, onu da yapayım da. En azından. Ha, buradan çekebiliyor muyuz köprüyü? Tamam bir dakika, ben buldum yöntemi. Herkes sakin olsun. Dur oğlum, dur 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 dur. Şehrin altından geçeceğim yolu ya. Gene Mimar Mert olarak.
Para yok. Oh. Abi anlatılmaz yaşanır yani şu bölüm var ya. İnanılmaz yordu beni ya. Ya metro çalışıyor mu çalışmıyor mu orası ayrı bir facia zaten. <laughs> Abi ya neymiş ya. Şunu artık gün yüzüne dur up abicim up. Bunu gün yüzüne çıkarttı artık. Heh. Böyle bir bağlama çektim. Belki buradan gelirler. Belki de gelmezler arkadaşlar. Artık çünkü gerçekten hani yapacak bir şeyim kalmadı ya. Harbi yapacak bir şeyim kalmadı. Şimdi ben burayı değil de burayı mı upgrade edeceğim ya? Lan trafiği mi bozdum ben? Oo böyle mi? Bir dakika ya. Bunun ne farkı var? Ya bu böyle çıkışları verelim. Bu çıkış olsun. Bu da bir çıkış olsun. Zaten girişimiz bir tane olsun. Yani ne yapayım? Bir de bir giriş yapayım ben ya. İnanılmaz. İnanılmaz. Çıkamıyorum şu an. Çıkamıyorum. Tamam güzel. Buradan bir giriş verdik. Tamam. Oturtturduk. Artık kontrol bende. Son bir defa daha olaya bakıp tamam mı? Şimdi bunlar ne? Bir dakika abicim. Tamam abicim nasıl ya? Siz dalga mı geçiyorsunuz benimle abi? Her şey var memlekette ya. Memlekette her şey var. 10.000 tane köprü yaptım. Ben bu bölüm ne yaptım, ne ettim var ya sormayın ya. Arkadaşlar ama efsane bir bölümdü hakikaten. Yani zor da olsa ipten aldık. Bu arada biri burada sesten şikayetçi. Ne yapayım abi? Ne yapayım yani? Ne öneriyorsunuz? Allah aşkına ne yapayım yani? Ne yapayım? Ha tutulmaya başladık ya artık yeter yani. Tamam o zaman. Böyle olsun abi. Bu da böyle olsun. Dur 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 ben gene. Bu arada bir çan sesi duydum. Size taksi koyayım ben gel. Hiç taksi yok burada. Gel lan sana bir de taksi koyayım gel. Tamam şimdi son kez bir kontrollerimizi yapalım. Çünkü çok hassas bir bölümdeydik. Opera metromuz çalışıyormuş. Ya sıfır müşteri diyor ama herhalde çalışıyormuş. Bir dakika dur. Sen batmıyorsun değil mi suda muda? Güzel. Batmıyor bu. Barajımız da çalışıyor. Opera normali gayet güzel barajımız da çalışıyor. Bunu da bir güzel ayarladık. Yani tek yapmamız gereken şey şu suyun doğru akımda buraya gitmesiymiş. Hani ben gidiyor sanmıştım ama gitmiyormuş. Suyumuzu toparladık. Temiz suyu buraya aldık. Kirli suyu buraya aldık. Bakalım hasta olan insanlar var mı? Şöyle yakından bakıyorum. Yok arkadaşlar. Her şey tıkırında görünüyor. Evet.
Harbi off yani. Efsane bir bölüm oldu. İpten aldım. Noobluk damarım tuttu ama gene de arkadaşlar başardım. Metromuz var, her şeyimiz var. Artık tam bir metropol oluyoruz ve insanlar akın akın geliyor ve paramız var. Pay abi pay. Tamam, bitti. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız sevinirim. Ya videoyu beğenirseniz de sevinirim. Beğenmezseniz canınız sağ olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.